Hoş geldin. Bugün seninle birlikte belki de her işin temeli olan ama bazen gözden kaçırdığımız kavramlara bakacağız. Örgüt, misyon ve vizyon.
Hı hı.
Özellikle de sağlık kurumları özelinde konuşalım diyoruz.
Çok önemli bir konu, evet.
Elimizdeki bilgiler de doktor öğretim üyesi Alişan Baltacı'nın ders notlarından geliyor. Yani sağlam bir dayanağımız var.
Güzel, güvenilir kaynak olması önemli tabii.
Amacımız ne peki? Yani bu sohbetle nereye varmak istiyoruz? İster lisans, yüksek lisans, ister doktora öğrencisi ol, ister zaten sektörde çalışıyor ol.
Evet.
Bu temel kavramları bir netleştirelim. Özellikle sağlık alanında ne ifade ediyorlar onu anlayalım istiyoruz. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii.
O zaman en temelden, yani örgüt dediğimiz şey ne? Sadece bir araya gelmiş insanlar mı?
Şöyle düşünelim, ortak bir hedefleri var, tamam mı?
Tamam.
Ve bu hedefe ulaşmak için bilinçli olarak yapılandırılmış bir şekilde çalışıyorlar. Yani kim ne yapacak belli, bir hiyerarşi var, işler koordine ediliyor.
Anladım. Yani organize bir yapı.
Aynen öyle. Amaçlı bir etkileşim var işin içinde. Yoksa sadece kalabalık olurdu, örgüt değil.
Peki, yapı tamam. Gelelim misyona. Çok duyuyoruz bu kelimeyi. Tam olarak ne anlama geliyor? O yapının nedeni mi bu?
Kesinlikle. Misyon bir örgütün varoluş sebebi. Yani ben bu dünyada neden varım sorusunun cevabı aslında. Bunu tanımlarken de şunlara bakıyor. Benim temel amacım ne? Hangi değerleri savunuyorum? Kime hizmet ediyorum? Yani paydaşlarım kimler? Hastalar mı? Çalışanlar mı? Toplum mu?
Hepsi olabilir tabii.
Tabii ki. Ve bu paydaşların ihtiyaçları ne? Ben bu ihtiyaçları kendi faaliyetlerimle nasıl karşılayacağım? İşte misyon, bütün bu soruların cevabını böyle net, kısa, akılda kalıcı bir cümleye sığdırma işi.
Anlıyorum. Yani bugünü, varoluş amacını anlatıyor. Peki vizyon, o zaman o da geleceğe dair bir şey mi?
Tam üstüne bastın. Vizyon gelecekle ilgili. Misyonu gerçekleştirirken uzun vadede nereye ulaşmak istiyoruz? Gelecekteki idealimiz ne?
Bir hedef gibi mi?
Bir hedef, evet, ama daha çok ilham veren, motive eden bir hedef. Çalışanlara işte biz buraya gidiyoruz diyen bir şey.
Hı hı.
İyi bir vizyon hem iddialı olmalı, biraz zorlamalı ama aynı zamanda gerçekçi de olmalı. Ayaklarımız yere basmalı ve tabii misyonla uyumlu olmalı, herkese net bir yön göstermeli, bir nevi pusula gibi.
Misyon neden, vizyon nereye? Anladım. Peki tamam, bu kavramlar genel olarak önemli ama sağlık kurumları için özel bir durumu var mı?
Daha mı kritik?
Olmaz mı? Hem de nasıl? Çünkü sağlıkta işin ucu doğrudan insan hayatına dokunuyor.
Evet, doğru.
O yüzden bir sağlık kurumunun misyonu ve vizyonu öyle sadece duvara asılacak güzel sözler olamaz. Olmamalı. Günlük kararları, hasta bakımını, tedavi yöntemlerini, hatta araştırmaları bile yönlendirmeli.
Yani çok daha somut olmalı etkileri.
Kesinlikle. Genellikle odak noktaları ne oluyor? Hasta merkezli bakım, yani her şeyin ortasında hasta var. Toplum sağlığına katkı sağlamak ve tabii ki yenilikçilik. Tıpta, hizmette sürekli daha iyiyi aramak.
Örnekler üzerinden gitsek belki daha netleşir. Mesela Dünya Sağlık Örgütü'nün misyonu neydi? Sağlığı teşvik etmek, dünyayı güvende tutmak, savunmasızlara hizmet etmek.
Evet, oldukça geniş kapsamlı.
Vizyonu da herkesin sağlıklı ve üretken bir hayat yaşayabileceği bir dünya.
Çok büyük bir hedef.
Büyük evet, küresel bir bakış açısı var.
Mayo Clinic'e bakarsak, misyonu entegre klinik uygulama, eğitim ve araştırma yoluyla her hastaya en iyi bakımı sağlamak. Daha odaklı.
Hı. Kendi alanına odaklanmış.
Vizyonu da kısa ve net, tıbbı dönüştürmek.
İşte bu örnekler farkı güzel gösteriyor. Biri daha genel, diğeri daha spesifik ama ikisi de yol gösterici. Misyon bugünkü işi, amacı anlatıyor. Vizyon ise gelecekteki o büyük hayali, hedefi.
Yani ikisi de şart. Birbirini tamamlıyorlar.
Aynen öyle. Karar alırken ikisine de bakmak lazım. Kurumun değerlerini de yansıtıyorlar zaten. Biri köklerse diğeri ulaşmak istediğimiz dallar gibi.
O zaman şunu anlıyoruz. Bir sağlık kuruluşu için misyon ve vizyon belirlemek yetmiyor. Asıl mesele bunu yaşamak. Stratejiden tut da günlük işleyişe kadar her şeye sinmesi lazım. Kesinlikle katılıyorum. Yoksa dediğin gibi duvardaki süslü yazılardan ibaret kalır ki bunun kimseye faydası yok. Özellikle sağlıkta.
Peki bu nasıl olacak? Yani bu ifadeler nasıl hayata geçecek?
İşte bu liderlik ve kurum kültürü meselesi. Bu ifadeler kurumun pusulası dedik ya.
Evet.
İşte bu pusulayı kullanarak hasta bakımını sürekli iyileştirmek, çalışanları ortak bir amaç etrafında toplamak, yenilikçi fikirleri desteklemek ve tabii toplumun güvenini kazanmak gerekiyor. Başarı bu ifadelerin ne kadar içselleştirildiğiyle çok alakalı.
Tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana şöyle bir soru geliyor aklıma. Kendi çevrende gördüğün, belki hizmet aldığın sağlık kurumlarını bir düşün. Sence onlar kağıda yazdıkları o misyon ve vizyonları gerçekten ne kadar yaşıyorlar? Yani o büyük laflar koridorda koşturan bir hemşirenin ya da poliklinikteki doktorun o anki kararını etkiliyor mu dersin? Ne dersin? Üzerine düşünmeye değer bir soru değil mi?